Ben acılar denizine boğulmuşum. İşitmem vapur düdüklerini, martı çığlıklarını. Dalgalar her gün bir başka kıyıya atar beni. Duyarım yosunların benim için ağladıklarını. Ben ölüyüm çoktan. Bir baksana gözlerime. Gör, gör içindeki o kanlı cam kırıklarını. Bu ne karanlık, bu ne zindan gece böyle. Bütün gemiler, bütün gemiler söndürmüş ışıklarını. Ben acılar denizi olmuşum, yaklaşma. Sularım tuzlu benim, sularım zehir zemberek. Baksana, herkes içime dökmüş artıklarını. Bu karanlık bitse artık. Ah bir ay da olsa. Sonra, sonra bir deli rüzgar çıksa alıp götürse beni. Yılların içine bıraktıkları, yılların içine bıraktıklarına alıp götürse beni bir rüzgar çıksa.